Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu ders videomuzda Eğri ailesinin diferansiyel denkleminin bulunmasıyla ilgili örnek soru çözümü yapacağız. Şimdi sorumuza bakalım. Y eşittir C bir sinüs x artı C iki x eğri ailesinin diferansiyel denklemini bulunuz. Şimdi önceki ders videomuzda demiştik kaç tane sabit varsa o kadar türev almamız gerekiyor diye. Burada kaç tane sabitimiz var yine? C bir ve C iki olmak üzere iki tane. Demek ki iki kere türev almamız gerekiyor. Şöyle çözüm diyelim. Şimdi fonksiyonumuzu yazalım. Şöyle. Y eşittir C bir sinüs x artı C iki x. Şimdi birinci türevini alalım. Sinüs x'in türevi nedir? Kosinüs x'tir. C bir cos x artı x'in türevi birdir. C iki. Bu birinci türev. Şimdi ikinci türevimizi alalım. Kosinüs x'in türevi eksi sinüs x'tir. Eksi C bir sinüs x. C ikinin türevi sıfır olduğu için aynen gider, orası da sıfır olur. Buradan C bir ne olur sevgili arkadaşlar? Eksi y iki üssü bölü sinüs x olur. Tamam, C birimizi bulduk. Şimdi bu bulduğumuz C biri götürüp bir üstteki denklemde yerine yazacağız. Yazalım. Şöyle biraz kaydırayım ekranı. Hı. Bir üsttekinde yani y üssü eşittir. C bir dediğim arkadaş nedir? Eksi y iki üssü bölü sinüs x çarpı cos x artı C iki. Peki arkadaşlar, buradan C ikim nedir benim? Şöyle tekrar yazayım. Y üssü eşittir. Eksi y'nin ikinci türevi çarpı cos x bölü sinüs x nedir? Kotanjanttır. Kotanjant x artı C iki. Buradan C iki nedir? Y üssü artı y'nin ikinci türevi çarpı kotanjant x'tir. Tamam, C ikiyi de buldum. Şimdi bunları götürüp artık C birin C ikinin ne olduğunu biliyorsam bize soruda verilen ilk denklemde yerine yazmamız gerekiyor. Yazalım.
Buradan y eşittir C bir dediğim nedir? Eksi y'nin ikinci türevi bölü sinüs x çarpı sinüs x artı C iki dediğim eleman nedir? Parantez içerisinde yazayım. Y üssü artı y'nin ikinci türevi çarpı kotanjant x çarpı x'tir. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsam şu sinüs, sinüsler gider. Başka sadeleşen yok gibi. Son olarak y eşittir eksi y'nin ikinci türevi artı y türev artı y'nin ikinci türevi çarpı kotanjant x çarpı x'tir. Evet, sorumuzun cevabı bu şekilde bırakabilirsiniz sevgili arkadaşlar.